Merhaba arkadaşlar, bu videoda sayıların teklik, çiftlik ve ardışık özellikleriyle ilgili soru çözümü yapacağım. A, B ve C doğal sayılardır. A artı B tek sayı, B artı C çift sayı olduğuna göre A, B ve C sayıları ile ilgili hangisi söylenebilir? Şimdi A artı B tek sayı. A artı B tek sayıysa A çift, B tek olabilir veya A tek sayı, B de çift sayı olabilir. B artı C de çift sayıymış. B artı C çift sayıysa B tek sayı, C tek sayı olabilir veya ikisi de çift sayı olabilir arkadaşlar. Şimdi A çift B tek ise birinci durumda A çift B tek ise B tek C de tek olmak zorunda. Yani çift tek tek olabilir. Baktığımız zaman öyle bir şık yok. A'nın çift olması durumu olamaz o zaman. A tek ise B çift olur. B de çiftse C de çift olur. Tek, çift, çift olabilir yani. Doğru cevap bol arkadaşlar. Tek, çift, çift. Bir diğer sorumuz arkadaşlar. X ve Y tek sayı, Z çift sayıdır. Buna göre hangisi çift sayıdır? A şıkkına baktığımızda iki çarpı X artı Y çarpı Z demiş. iki çarpı X bir sayı iki ile çarpıldığı zaman çift sayı olur. Y çarpı Z diyor. Y tek sayı, Z çift sayı. Tek ve çift sayıyı birbiriyle çarparsak sonuç çift sayı olur. Çift artı çift çifttir arkadaşlar. Yani bu sayı kesinlikle çift. Şöyle bir not yazalım. Not. Çift ve çift sayıların birbiriyle toplarsak sonuç çift olur. Çift sayıyla tek sayıyı toplarsak sonuç tek olur. Tek sayıyla tek sayıyı toplarsak sonuç çift olur. Tek sayının <clears throat> çift kuvvetleri her zaman tek sayıdır. Daha doğrusu tek sayının bütün kuvvetleri tek veya çift fark etmez, her zaman tek sayıdır. Çift sayının bütün kuvvetleri her zaman çift sayıdır. Bu kadar arkadaşlar. Diğer seçeneklerin hepsi tek sayı çıkacaktır. Doğru cevap Adana. Bir diğer sorumuz arkadaşlar. iki A artı beş. Bir diğer sorumuz arkadaşlar. iki A artı beş ve beş A eksi iki sayıları ardışık tek sayılar olduğuna göre A kaçtır? Ardışık tek sayılar arasındaki fark. Şöyle not alayım. Ardışık tek sayılar arasındaki fark
Durma, durma, durma.
her zaman iki olur. Veya ardışık çift sayı olsun. Ardışık çift sayı veya tek sayılar arasındaki fark her zaman ikidir arkadaşlar. O yüzden mutlak değer içerisinde iki a artı beş eksi beş a eksi iki. Bu fark eşittir her zaman iki olacak. Mutlak değer içine almamın sebebi hangi sayının daha büyük olduğunu bilmememden dolayı. iki a artı beş eksi beş a artı iki eşittir iki. Eksi üç a artı yedi eşittir iki. Bu dışarıya eksi üç a artı yedi iki olabilir veya eksi üç a artı yedi eksi iki olabilir arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Eksi üç a artı yedi iki ise üç a'yı bu tarafa atarız. üç a eşittir beş olur. A buradan beş bölü üç olur arkadaşlar. Eksi üç a artı yedi eksi iki ise eksi üç a'yı bu tarafa attık. üç a eşittir dokuz oldu. A buradan üç olur. A kaçtır demiş. A ya üç olur ya da beş bölü üç olur. beş bölü üç şıklarda olmadığı için A eşittir üç. Zaten bunlar ardışık tek sayılarmış. Ardışık tek sayılar olduğu için A yine beş bölü üç olamaz. A eşittir üç. Doğru cevap Ceyhan. Bir diğer sorumuz X, Y, Z ardışık çift sayılardır. X küçüktür Y küçüktür Z olduğuna göre işleminin sonucu kaçtır? Şimdi X ile Y arasında iki fark var. Y ile Z arasında iki fark var. X eksi Z demiş. X ile Z arasında dört fark var arkadaşlar. X Z'den daha küçük olduğu için bu fark negatif olacak. Yani eksi dört olur. Z eksi Y demiş. Z Y'den büyük ve aralarında iki fark var. Z Y'den büyük olduğu için artı iki olur. Bölü X eksi Y. X Y'den daha küçük olduğu için ve aralarındaki fark iki olduğu için negatif eksi iki olur. Bu da eşittir. Eksi dört çarpı iki eksi sekiz bölü eksi iki eksi eksi gider artı olur. sekiz bölü iki de dört olur. Doğru cevap Edirne dört. Bir diğer sorumuz en kenarlı bir çokgenin içine yerleştirilen x doğal sayısı ile en küçüğü x olan n tane ardışık doğal sayının toplamı temsil ediliyor. Örneğin üçgen içerisinde yedi eşittir yedi artı sekiz artı dokuz, o da eşittir yirmi dört. Buna göre beşgen içerisindeki a eşittir yüz yirmi eşitliğini sağlayan a değeri kaçtır?
Şimdi e, bu çokgen içerisinde yerleştirilen sayıdan başlayıp hep bir fazlasını alarak ardışık, mesela beşgen içine yerleştirilirse ardışık beş sayının toplamı olacak. Buradan A artı A artı bir, bir sonraki sayı. Bunların ardışık olması gerekiyor. A artı iki artı A artı üç dört oldu. Bir tane daha yazalım. A artı dört eşittir yüz yirmiymiş. beş tane A artı birden dörde kadar olan sayıların toplamı on olur. beş A artı on yüz yirmi ise onu bu tarafa attık. beş A eşittir yüz on. A buradan yüz onu beşe bölersek yirmi iki olur. A'yı soruyor zaten. A değeri kaçtır? Ceyhan yirmi iki arkadaşlar. Doğru cevap. Bir diğer sorumuz A bir tek tam sayı olmak üzere hangisi tek sayıdır? A tek ise tek artı dört, dört çift sayı, tek artı çift tek sayı olur. Bu tek sayı arkadaşlar. A eksi beş demiş. <coughs> A tek sayı, tek sayıdan tek sayı çıkarırsak çift olur. Burası çift. A küp artı bir, A küp tek sayı. Tekle teki toplarsak çift olur. Bu da çift. A üzeri beş tek sayı. yedi çarpı A tek çarpı tek yine tek. Artı çift demiş. Şurası çift zaten. Çift artı çift çift olur. Bu da olmaz. Doğru cevap Adana. A artı dört tek sayı olur. Burası da çift olur arkadaşlar. Cevap Adana. Bir diğer sorumuz aşağıdakilerden hangisi bir çift sayıdır? iki üzeri on yedi çift sayı. Şurası çift artı üç üzeri on beş tek üzeri tekin bütün kuvvetleri, yani tek sayının bütün kuvvetleri tek sayı olur. Artı altı üzeri on yedi, altı çift sayı olduğu için çift sayının bütün kuvvetleri çift olur. Çift artı çift çift. Tekle toplarsak tek olur. Adana seçeneği tek sayıdır. Adana seçeneği gitti. iki üzeri yirmi bir çift sayı çarpı üç üzeri on sekiz tek sayı, çift çarpı tek çifttir. Artı beş üzeri on altı da tek sayı, çiftle tek sayı toplarsak tek sayı olur. Bu da tek sayı gitti. iki üzeri kırk yedi artı üç üzeri on yedi üzeri sıfır. Bir sayının sıfırıncı kuvveti her zaman birdir. bir de tek sayı olduğu için bu, bu seçenek de gider. iki üzeri on beş çift sayı. üç üzeri on yedi tek sayı, çiftle tek sayıyı çarparsak çift olur. Artı dört üzeri on yedi diyor. dört çift sayı olduğu için çift sayının bütün kuvvetleri çift olur. Çiftle çifti toplarsak çift olur. Doğru cevap Denizli arkadaşlar. Bir diğer sorumuz n bir tam sayı olmak üzere aşağıdakilerden hangisi kesinlikle çift sayıdır demiş.
Şimdi n eksi altı üç n eksi beş. Bizden kesinlikle çift sayı olanı soruyor. Şimdi n, n'e yedi verirsek yedi eksi altı bir olur. Bu her zaman çift sayı olmaz. N'e yedi verirsek yedi üzeri dört yine tek sayı olur. Tek üzeri tekin bütün kuvvetleri tek olur. O yüzden bu da her zaman yani kesinlikle çift sayı değil. N'e mesela iki verirsek iki de verebiliriz sonuçta. iki üzeri yedi çift sayıdır. Artı beş de tek sayı olduğu için çift artı tek sayının toplamı tek sayıdır. Yani bu da kesinlikle çift sayı diyemeyiz. üç n eksi beş. N'e burada dört verirsek on iki eksi beş yedi olur. Bu da kesinlikle çift sayı değil. N üzeri altı eksi n kare. N kare parantezini aldım. N üzeri dört eksi bir. N tek sayıysa tek eksi tek çifttir. Çift çarpı tek çifttir. N çift sayı ise çiftin bütün kuvvetleri çifti. Tek sayı çıkarırsak tek kalır. Çift çarpı tek de çift olur. Yani şu n üzeri altı eksi n kare her zaman çift sayıdır. Yani kesinlikle çift sayı, başka bir seçeneği olamaz. Doğru cevap Denizli. Bir diğer sorumuz arkadaşlar. A ve B tam sayıları için A artı iki B eşittir on yedi olduğuna göre. Şimdi bu iki B'yi karşıya atarsak A eşittir on yedi eksi iki B olur. iki B çift sayıdır. Bu da on yedi de tek sayı. Tek sayıdan çift sayı çıkartırsak sonuç tek sayı olur. Yani A sayısı tek sayıdır. İkinci seçenek her zaman doğru. B sayısı çift sayıdır diyor. B tek de olabilir. Çift de bunun hakkında herhangi bir yorum yapılamaz. Çünkü başında çift bir katsayı var. O yüzden B hakkında herhangi bir yorum yapılamaz. A sayısı B sayısından büyüktür demiş. A sayısı B'den küçük de olab- küçük de olabilir. Şimdi A eşittir on yedi eksi iki B. B'ye bir verirsek A on beş olur. B'ye beş verirsek A yedi olur. B'ye altı verirsek A beş olur. Yani A sayısı B sayısından küçük olabilir. Her zaman B'den büyüktür diye bir seçenek olamaz. Doğru cevap yalnız iki Bursa. Bir diğer sorumuz arkadaşlar. A bir pozitif tam sayı olmak üzere otuz eksi dört A bölü A ifadesi bir çift doğal sayıya eşittir. Buna göre A'nın alabileceği değerlerin toplamı kaçtır? Şu ifadeyi otuz bölü A eksi dört A bölü A şeklinde yazabiliriz. A'lar gitti. otuz bölü A eksi dört olur.
İfadesi bir çift doğal sayıya eşitmiş. Yani bu çift sayıymış sonuç. Eksi dördü karşıya atarsak otuz bölü A eşittir çift artı dört de çift artı çift olur. Yani otuz bölü A sayısı çift sayı. Bunu kesinlikle bulduk. Buradan A'ya bir verirsek otuz bölü bir otuz olur. Çift sayı olur. A'ya iki verirsek otuz bölü iki on beş, çift sayı değil. A'ya üç verirsek otuz bölü üç ondur. on da çift sayı. A'ya beş verirsek otuz bölü beş altı, altı çift sayı. A'ya on beş verirsek otuz bölü on beş ikidir. iki çift sayı. Yani A şu dört değeri alabilir. A'nın alabileceği değerler toplamı bir artı üç artı beş artı on beş. O da eşittir yirmi dört olur. Şöyle bir hatamız oldu arkadaşlar. Şu ifade otuz bölü A eksi dört eksi dört ifadesi çift doğal sayı aynı zamanda. Şimdi biz A'ya on beş verirsek burası iki olur. iki eksi dört eksi iki olur. Doğal sayı olmaz. O yüzden on beşi eleriz. beş verirsek altı eksi dört iki doğal sayıdır. Yani şu üç değeri alabilir fakat on beşi alamaz. bir artı üç artı beş de dokuza eşit. Doğru cevap Ceyhan dokuz.